Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lou'yu açıyoruz ve hemen maxlıyoruz. Gördüğünüz gibi e, şu an Amber'ı açtı bizim e, arkadaş. Şimdi biz de onun aldığı savaş biletiyle Lou'yu açacağız. Bilmiyorum çünkü bence çok yani kırk birde kırk bir savaşçımız olacak ve Lou'yu açtık uzun zaman sonra. Şu an bütün karakterleri tamamladık. Dördüncü kromatiğimiz Lou'muz da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi hemen Lou'muzu çok beklemeden hemen maxlayalım. Büyük kutuyu açıyoruz. Böyle büyük kutuları açacağız. Mega kutuları falan. Böyle maxlayacağız. Ondan sonra altınları basacağız bomba gibi. yirmi beş bin altından altınlarımızı tüketeceğiz. Ondan sonra Lou'muz dokuz seviye olacak. Ee, kalan kutularla açarız. Artık yıldız güç gelirse gelir, gelmezse gelmez. Aksesuar gelir belki, bilmiyorum. Evet, şu an açıyoruz kutuları. Öyle açıyoruz öyle. Bakalım biraz daha açıyoruz. Açalım açalım açalım. üç yüz seksen oldu. üç yüz seksen oldu. Hmm. Hadi açıyoruz. Bu arada katıl butonumuz aktif oldu. Hemen abone ol tuşunun yanında. Bir katıl butonuna bakarsanız gerçekten çok süper olur. Ee, yani güzel ayrıcalıklar, ay-, ayrıcalıklar koyduk. Şimdi e, bize katılanlarımız öncelikle söyleyeyim. Fatih Kurt, Furkan ve bu arada Gale'ın trambolini geldi. Ee, Furkan, Fatih Kurt, Arda ve Toxic Bilinç. Bu hepsine çok teşekkür ederim. Şimdi devam ediyoruz. kırk üçüncü aş- aşamaya geldik. Bakıyoruz, daha topluyoruz. Açıyoruz kutularımızı. Max olmak üzere az bir şey kaldı. Bu arada bugün akşam Brawl Talk geliyor. Yani bu videoyu attığımda muhtemelen ya dün gelmiş olacak. Bakalım, internet gitti burada bir. İnternet gitti. Hadi internet gelsin de maxlayalım artık ya. Biz de yorulduk arkadaşlar. Sıkıldık. Sezonun başından beri bekliyoruz Lou'yu açmayı. Aslında ben Brawl Pass alamayacaktım normalde. Bir tane arkadaş aldı, Furkan. Gerçekten ona çok teşekkür ediyorum. Zaten onun onunla da ilgili bir tane video yaparız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bir seviye. Ee, şimdi hemen max diyoruz. bin dört yüz on oldu. yirmi üç bin altınımız kalmış. Hızlı altınlar gidiyor. Salise salise yirmi iki bin. Bakıyoruz yirmi üç, yirmi bin üç yüz altı altınımıza kadar düştü. Şu ana kadar hesap yeniden maxlandı. Artık güç puanı çıkamaz. Ve mega kutuyu açıyoruz. Bir yazdı. Bir yazdı. Ne geliyor? Karakter gelemez. Yıldız gücü mü geliyor? Ve basıyoruz. Ve Boost Blue aksesuarı geldi Lou'nun. Evet, max olmasa da dokuz seviye ve aksesuarlı oldu artık. Şimdi Lou'muzu hemen deneyelim. Ee, bu Brawl Maker haritalarında bir soygunda bir deneyelim. Soygunda çok iş yapmıyor. Öncelikle Lou'nun nerede iş yaptığını söyleyeyim size, ona göre kasarsınız. Duo'da çok iş yapıyor. Bunu bilin. Frank ve karşınızda Bull, El Primo varsa onları yiyor bildiğiniz aksesuarı. Bir de şu özelliği var ya, adamları dondurma. O çok iyi, onu söyleyeyim.
Soyguna çok iş yapmasa da ama gayet iyi karakter, sağlam karakter. Yani otuz rütbe yapılabilir bir karakter, bunu size söyleyeyim, belki yaparsınız. Savaş topunda sonra çok iş yapıyor. Burada gereksiz kullandım. Daha öğreniyoruz arkadaşlar. Birazcık ıskalıyorum. Çünkü Lou'yla daha önce biliyorsunuz ki hiç oynamadık. Yani ilk defa bakıyoruz. Ee, başka ne diyecektim? Ha, evet. Savaş topunda iş yapıyor. Ödül avında belki iş yapar. Elmas kapmacada iş yapar. Ama en çok duo ve savaş topu bence. Bana kalırsa öyle. Ee, şu an kaybediyoruz ama bence bizimkiler çevirir. Bakıyoruz. Bu harita da çok değişik bir harita ya. Böyle soygun haritaları sadece teleportla gidip geliyorsun. Burada bir keskin nişancılar iş yapar. Ama bu, size söyleyeyim, eğer bu gerçekten seçilirse buralara şeliler dikilecek abi. Adamlar hiçbir şey yapamayacak. yirmiye yirmi yedi bizimkiler iyi yaptı. Bakın şu an tam imutluk, çok iyi kullandım valla. Orada bir tane S M S geldi, hemen oraya kesmek zorunda kaldım. Ee, evet şu an devam ediyoruz. Ya bir tane daha geldi. Neyse kesmeyeceğim. Ker- Kerem bugün denemeye girdi de onun S M S'leri geliyor. Evet şu an yüzde bire yüzde bir atan kazanıyor. Tabii şu an sıfır kupada olduğumuz için çok kolay ve bir saliseyle kazandık. Hemen maçımıza giriyoruz. Ve o maşallah nereden başlattı? Teddy, Yasmin, Flash. Evet burada teleportlar var gördüğünüz gibi. Teleportlar ne işe yarıyor? Yalnız şu an bizim kuleler gidiyor. Lan. Aa, şimdi anlaşıldı arkadaşlar. Bunlar direkt rakibin kulesiymiş. Burada o zaman ne, ne iş yapar biliyorsunuz? Bu haritanın seçilmesini isterim. Kaybettik şu an ama bu haritanın seçilmesini isterim. Bir spike alınır. Bir spike alınır. Bir tane Darryl alınır. Bir de ne alınır? Bir de bir şey daha alınır. Kuleye sağlam vuran. Ne bileyim bul filan. Kule biter zaten. Üçlü ekip girdi mi zaten bitti. Şimdi randomlardan birisi gidip Jack'i alır, kaybederiz. Hiç şaşırmam yani. Bakalım. Bu haritada fena değil ama teleportlar gereksiz yani. Bilmiyorum, bana gereksiz geldi. Sağdan sola ışınlanıyorsun. Jack iyi iş yapıyor. Bu arada arkadaşlar çok yakında otuz rütbe videosu gelecek. Şu bakalım Brawl, Brawl Talk'ta bakalım otuz rütbe ile alakalı bir şey gelecek mi yani? Belki daha kolay kupa kasılır falan. Ama aslında ben öyle kolay kupa kasılmasını istemiyorum. Yani herkesin otuz rütbe yaparsa biliyorsunuz ki bu otuz rütbenin ayrıcalığı anlamı olmayacak yani. Ya da otuz beş rütbenin. Şu an bir baktım çünkü dünya sıralamasında bir de yüz on kişi otuz beş yapmış ya. Dünyada yüz on kişi bir sezonda bir karakterini yok artık yani. Bir kesin nerf gelecek. Zaten bayağı güçlü. Burada da iyi yaptım da. İşte immortal olduktan sonra insan birazcık unutuyor. yüzde elli kaldı.
Bu arada yorumlarınızı, fikirlerinizi altı yazın. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Bu arada çok, e, çok yakın bir tane yayın açacağım. O yayında hepinizi arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Ama o yayını yaklaşık işte aralığın sonlarına doğru açacağım. Boş bir zamanımda açacağım. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hepinizi ekleyeceğim. Şimdi gerçekten çok meşgulüm. Dersler falan çok yoğun. Ee, ve katıl butonumuz da aktif zaten. Bir bakın derim arkadaşlar. Bir gözünüz bir, bir bakın şöyle ya. Şu ana kadar kırk kişi bakmış sadece. Yorumlara çok işte abi beni arkadaş ekle, şunu yap, abi bunu yapalım, abi bunu yap. Yaparız arkadaşlar. Tabii ki de yaparız ama bir katıl butonuna bakın. Hani belki iki buçuk T L verirsiniz, direkt yaparız yani. Bekletmek yani. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Evet, Jack Yıldız oyuncu oldu. Şimdi de arkadaşlar bir Gale'la maçımızı atalım. Ve videomuzu burada bitirelim diyelim. Gale almamın da nedeni Gale e, çünkü kış karakteri. Kış. Hatta bir Gale'la birkaç maç atarız. Soygun, savaşta falan atarız. Neyse arkadaşlar, işte böyle video gidiyor. Muhtemelen altı yedi dakikaya geldik şu an. Belki daha da fazla olabilir. Ee, buraya ar- arka plana bazen müzik koyuyorum. Hani bazı arkadaşlarımız şey yapıyor galiba. Videoyu böyle açıyor. Böyle izleye duruyor. Örneğin bir yere gidiyor. Hani arkada belki müzik çalarsa daha hoş olabilir diye düşündüm. Yani bunu da yorumlara yazın. Yani bilmiyorum, on on iki dakika boyunca konuşmak. Ya bilmiyorum. Hani videolar on dakika izlense, herkes sonuna kadar izlese ben tabii ki de bol bol konuşurum ama videolar sonuna kadar izlenmiyor. Ortalama iki üç dakika izleniyor. Bu iki üç dakika sonra birçok kişi izlemeyi bırakıyor ne yazık ki. O yüzden bilmiyorum. Yani boşu boşuna konuşmak bana ne boşu boşuna nefes yani. Burada trambolin atsak bir iş yapmaz. Gerçi trambolin robotu atamaz. O da o da o da var. Neyse ya, videoyu böyle bir devam ettirelim biraz. Bakalım. Emojiler de var tertemiz. Trambolin de güzel. Burada zaten Shelly'yi aldık. Buradan Surge'ü de alırız. Bitti. Bitti. Bu kadar kolaydı gördüğünüz gibi. Tabii Gale düşük kupada ondan çok yakında otuz bin kupa olacak zaten. Onun da videosu gelir. Hemen yeni maçımıza girelim. Soygun. Son bir tane daha savaş topu atarız. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatayım. Yani ben burada yani konuşmayı bitireyim diyorum. Kartlara i butonu var gördüğünüz gibi. Oradan bir kartlara bakın yani diğer videolara belki ilginizi çeken olabilir. Bir de eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Yoruma da yazın. Videonun sonuna geldiğinizde karşınıza dört tane kart çıkacak. O dört kartlara dört farklı video olacak. Belki ilginizi çekerse seyredebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we Are ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.